Herkese merhabalar. Bugün karşınıza Huawei Watch Fit 2'yi anlatmak için geldim. Bu saat bayağıdır bizim elimizde, bunu bayağı kullanma imkanına sahip olduk. Şimdi enteresan bir şey var. Bu Fit serisinde biliyorsunuz hani bunlar çıktığı zaman işte küçük, yani minimal spor amaçlı diğer abilerine göre daha şık, daha ince bir detayda çıkmıştı. Burada bu defa Watch Fit 2'de artık bu bir akıllı saat haline gelmiş ve şarj süresi daha da uzamış ve ekranda büyümüş. AMOLED bir ekran var üzerinde ve bunun sayesinde artık bu sanırım spor saatlerindeki istenen özelliklerin bulunamaması belki de kullanıcı tarafında gelen talepler sayesinde Huawei son olarak artık Fit serisini de akıllı saat yükseltmeye karar vermiş. Şimdi bu elimde gördüğünüz kayışın bir özelliği var. Bu metal bir kayış. Çok hoşuma giden bir kısım şu. Burada aslında başka markaların saatlerinde de gördüğümüz bir mıknatıslı kısım bulunuyor. Bunu kolaylıkla kullanarak kolunuza göre bu kayışı ayarlayabiliyorsunuz. Bu metal kayış Elegant Edition diye geçiyor. Bunun dışında bir deri kayış ve bir silikon kayış daha var. Onların isimleri farklı farklı. Yani illaki spor kullanacağım zaman biraz daha klasik hava veren bu kayış kullanmak zorunda değilsiniz. Bu kayışın bir kötü tarafını söyleyeyim. Benim gibi eğer kollarınız biraz böyle kalabalıksa biraz çekebiliyor, biraz sizin canınızı yakabiliyor. Hani o yüzden ben açıkçası silikon veya deriyi kullandığım yere göre, gideceğim yere göre daha tercih edebilirim. Bu kayış sağlam olmasına karşın erkeklerde biraz sorun yaratabiliyor. Saatin üzerinde tam 97 tane farklı spor modu var ve sizin kanınızdaki oksijen miktarını da ölçebiliyor. Bayağı artık gelişmiş bir halde burada özellikle. Zaten biliyorsunuz bunları Huawei'in sağlık uygulamasına beraber eşleştirdiğiniz zaman rahatlıkla saatinizi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki artık alıştığımız üzere tüm akıllı saatlerde olduğu gibi bu saatin de birçok farklı arayüzüne erişme imkanına sahipsiniz. Bununla beraber hangisi sizin için daha fonksiyonel oluyorsa onu kullanabilirsiniz. Saatin üzerinde Harmony 2.1 işletim sistemi bulunuyor ve bu işletim sistemi gayet hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde çalışıyor. Yani herhangi bir şekilde saatin işlemcisinde bir aksama, bir yavaşlama olur mu korkusuna üzerinizden atabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, saati tabii ki aldıktan sonra bir hemen güncellemeye tabi tutmanıza fayda var. Çünkü sürümün son halini kullanmanız her zaman en faydalısı olacaktır sizin için. En sevdiğim özelliği ve Fit serisinin aslında bu zamana kadar gelişi esnasında en çok aranan özelliklerden bir tanesi de saatle beraber Bluetooth üzerinden konuşma özelliğiydi. Artık bu saatin üzerinde onu da bulabiliyorsunuz. Yani Fit'le beraber, Fit 2 ile beraber artık görüşmenizi yapabiliyorsunuz. Tabii ki olmazsa olmaz özelliği, benim en çok aradığım özelliklerden bir tanesi de pil süresi. 10 güne kadar bu saati şarj etmeyi unutabilirsiniz. Şarjı bittiği zaman da 5 dakika içerisinde şarj edip tam gün boyunca kullanma imkanına sahipsiniz. Toparlamak gerekirse eğer aktif şekilde spor yapıyorsanız ve aynı zamanda şık, ince bir saat arıyorsanız uzun pil ömründen beraber ve büyüyen ekranından beraber aslında Fit serisi de bu saatin yanında artık akıllı saat konumuna girmiş bulunuyor. Ben çok beğendim. Bir tek dediğim gibi kordon tarafında o da erkek olmamdan kaynaklanan bir problem oldu. Ama onun dışında saatte hiçbir sorun yaşamadım. Rahatlıkla hem Huawei'nin tüm telefon serisinde hem Android ve aynı zamanda Apple serilerinin hepsinde rahatlıkla bu saati kullanabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki incelememizde görüşürüz. Hoşçakalın.